E, seni tanıyabilir miyiz?
Ben Berivan, aslen Şanlıurfalıyım. Ee, yıllardır Denizli'deyim. Bozkurt Spor Lisesi'nden mezun oldum. Şu an futbol olarak serbest e, hayatta devam ediyorum. Bu şekilde.
Biraz futbol geçmişten bahseder misin? Hangi takımlarda oynadın, yaşın, mevkin?
E, yedinci sınıfta İsmail Hoca broşür dağıtmıştı. Orada bir başladım. E, ondan sonra Spor Lisesi'ne giriş yaptım. Spor Lisesi'nde Alpler e, Gençlik Spor Kulübü ikinci ligde en küçük olarak ben oynamıştım. Ondan sonra Uşak'a transfer oldum. Uşak'ta bir yıl e, oynadım, bir sezon oynadım. Sonra tekrardan İsmail Hoca'nın yanına geldim. Çünkü e, Denizli ekmek yediğim en büyük şehirlerden birisi olduğu için burayı da bırakmak istemedim. Bu şekilde.
Peki yeni sezona hazırlanıyorsunuz. Ee, yeni yeni sezon hazırlıkları nasıl gidiyor?
Yeni sezon hazırlıkları yoğun bir şekilde ilerliyor. Herkes e, koordinasyon, kuvvet, e, çabukluk antrenmanlarına başladı. Biz de onları yakalamaya çalışıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. E, ama en başta bir takım olarak bizim hiçbir şekilde eksiğimiz yok. Herkes birbirine sürekli tam destek, her şekilde moral motivasyon şeklinde ilerliyor. O, o, o sayede birbirimize çok destek verdiğimiz için herkesin moral motivasyonu çok yüksek durumda. E, ligde de başarılı olarak ilerlemeye devam ediyoruz.
Hedefi ne olacak?
Hedefimiz e, bir üst lige çıkmak olacak. E, onun için çabalıyoruz. E, birinci olarak bitirmek, şampiyonluğu almak. Ondan sonra ikinci ligde devam edebilmek.
Peki bu hedeflere ulaşmak için yeterli e, şart var mı burada, imkan var mı?
E, kadro olarak e, biraz eksiğimiz var. Dışarıdan transfer aldık. E, geçmişten insanları da zaten tanıyorum. Hepsi başarılı oyuncular. E, maddi olarak bir, bir şekilde idare etmeye çalışıyoruz. E, belediyenin biraz desteği gerekiyor. E, o şekilde yani.
Peki başarılar.
Teşekkürler.